Şöyle bir kavram var, sıkça karşılaşıyoruz. Kışkırtıcı olay. Hani bir hikayede her şeyi başlatan, karakterin o bildiği, alıştığı dünyayı bir anda sarsan an.
Evet, o an olmadan hikaye ilerlemiyor aslında. Karakteri pasif durumdan alıp aktif bir yolculuğa iten şey bu.
Konfor alanını darmadağın ediyor yani.
Tam olarak. Ve tabii şeyi de belirliyor. Hani hikayenin riskleri ne, karakter neyi ortaya koyuyor, ne kazanabilir, neyi kaybedebilir. Bütün bunlar o ilk olayla şekilleniyor aslında.
Mesela Finding Nemo, 2003, Kayıp Balık Nemo. O filmde şey var ya, Marlin'in oğlu Nemo'yu dalgıçlar alıp götürüyor.
Heh, evet, işte o an. Tam bir kışkırtıcı olay.
Ve risk inanılmaz kişisel, çok yüksek. Yani bir babanın tek çocuğunu kaybetme ihtimali.
Tabii, o olay olmasa Marlin muhtemelen o resifte, o korumacı baba olarak kalmaya devam edecekti. Ama olay onu mecbur bırakıyor. Okyanusu aşmaya zorluyor.
Olayın bu kadar net ve doğrudan karakteri hedef alması önemli galiba.
Çok önemli. Yani genel bir felaket değil de Marlin'in en derin korkularını, o baba olma sorumluluğunu tetikleyen bir şey. Bu yüzden sen de izleyici olarak hemen o bağ kuruyorsun, o aciliyeti hissediyorsun.
Peki her zaman böyle büyük bir patlama gibi mi oluyor? Bazen daha sessiz sedasız da gelebiliyor sanki.
Olmaz mı? Tabii ki. Mesela Get Out 2017 filmini düşünelim. Orada neydi kışkırtıcı olay?
Rose'un erkek arkadaşı Chris'i ailesiyle tanışması için hafta sonu evlerine davet etmesi.
Evet, ilk bakışta ne kadar normal, değil mi? Sıradan bir ilişki adımı gibi. Ama aslında
Ama aslında karakteri bilmediği tekinsiz bir ortama sokuyor, en büyük endişeleriyle yüzleşeceği bir sürecin başlangıcı oluyor.
işte bu. Demek ki kışkırtıcı olay illa travmatik bir şey, bir kaza, bir kayıp olmak zorunda değil. Bir davet bile olabilir. Önemli olan karakterin hayatının yörüngesini değiştirmesi.
Ve hikayenin ana sorusunu ortaya koyması belki de, Chris bu durumdan nasıl çıkacak sorusu gibi.
Doğru. Ve o ilk davet anından itibaren filmin o tekinsiz, rahatsız edici tonunu da kuruyor. Bir şeylerin ters gideceğini hissediyorsun hemen.
Bir de şey var, Spider-Man 2002, Örümcek Adam, orada durum biraz daha farklı sanki, iki aşamalı gibi.
Nasıl yani?
Önce Peter Parker'ı örümcek ısırıyor, güçleri oluyor. Bu büyük bir değişiklik ama henüz bir amacı yok gibi Peter'ın, sadece güçleri var.
Evet, o ısırık bir nevi hazırlık aşaması, bir katalizör diyelim. Ama asıl fitili ateşleyen şey o değil bence.
Asıl olay Ben amcanın ölümü mü? Peter'ın durdurabileceği bir soyguncu tarafından öldürülmesi.
Ha, işte o an, o trajik olay. Peter'ın o yeni kazandığı güçleri artık kişisel bir oyuncak olmaktan çıkarıp ağır bir sorumluluğa dönüştüren an.
Büyük güç büyük sorumluluk getirir meselesi orada doğuyor.
Tam olarak orada.
O olay Peter'a bir amaç veriyor. Bu güçleri iyi için kullanma amacı. Kahramanlık yolculuğunu başlatan, ona ahlaki bir yön veren kışkırtıcı olay bu aslında.
Yani olay sadece dış dünyayı değil, karakterin iç dünyasını, motivasyonunu da kökten değiştiriyor.
Kesinlikle öyle. Bu yüzden kışkırtıcı olay bir senaryonun temel taşı diyoruz ya, sadece hadi başlayalım demiyor. Hikayenin bütün potansiyelini, risklerini, tonunu, temasını, karakterin nereye evrilebileceğini içinde taşıyan bir çekirdek gibi.
Güçlü, net ve karaktere dokunan bir kışkırtıcı olay.
Evet, basit bir fikri bile unutulmaz bir hikayeye dönüştürebilir, İzleyici olarak seni hemen o dünyaya çeker ve peki şimdi ne olacak diye merak etmeni sağlar.
Peki dinleyen sana soralım o zaman. Şöyle bir düşün bakalım. En son izlediğin ya da okuduğun seni içine çeken bir hikaye vardıysa. O hikayede her şeyi başlatan, karakterin hayatını değiştiren o tek anı, kışkırtıcı olayı bulabilir misin?
Ve o anı senin için bu kadar etkili kılan neydi acaba? Neden o an sana dokundu? Bunu düşünmek bile hikayeleri daha farklı okumamızı sağlayabilir. Bazı filmler vardır hani, daha ilk andan itibaren sizi içine alır, olay örgüsüne kilitler. İşte o an, yani hikayenin fitilini ateşleyen o kışkırtıcı olayı konuşalım diyorum bugün. Karakterin bildiği, alıştığı dünyayı sarsan, onu bambaşka bir yola sokan o kritik dönüm noktası.
Evet, çok önemli bir kavram bu senaryo yazımında. Sadece hikayeyi başlatmıyor aslında.
Değil mi? Daha fazlası var.
Tabii, filmin genel havasını, yani tonunu belirliyor, ne tür risklerin bizi beklediğini hissettiriyor ve aslında filmin cevap arayacağı temel soruyu da ortaya atıyor.
O zaman şöyle yapalım. Dört tane çok bilinen ikonik film üzerinden gidelim. Jordan Peele'ın 2017 yapımı Get Out yani Kapan, Bong Joon-ho'nun 2019'daki Parasite, Parazit, sonra Sam Raimi'nin 2002 klasiği Spider-Man, Örümcek Adam ve tabii Jonathan Demme'nin 1991 tarihli The Silence of the Lambs, Kuzuların Sessizliği. Bu filmlerde o ilk kıvılcım nasıl çakıyor bir bakalım.
Harika bir seçki. Kapan ile başlayalım mı? Oradaki durum oldukça ilginç çünkü.
Başlayalım. Kapan'da Chris karakteri var. Başarılı bir fotoğrafçı, kız arkadaşı Rose ile ilişkisi gayet iyi gidiyor gibi görünüyor. Onun sıradan dünyası bu aslında. Ama hep bir alttan alta hissettiği bir şey var, bir gerginlik.
Beyaz ortamlardaki tek siyahi adam olmanın getirdiği o sürekli tetikte olma hali, değil mi?
Tam olarak o.
İşte bu zeminde kışkırtıcı olay geliyor. Rose, Chris'i hafta sonu için ailesiyle tanışmaya davet ediyor, şehir dışındaki evlerine.
Ne kadar masumane bir teklif gibi duruyor, değil mi? Hani her ilişkinin doğal bir sonraki adımı gibi.
İlk başta öyle ama filmin gerilimini bilenler için,
İşte olayın ustalığı orada. Bu davet aslında çok basit bir sosyal olay gibi görünse de Chris'i doğrudan en büyük kaygısının, en derin endişesinin merkezine fırlatıyor. Kendini liberal olarak tanımlayan, beyaz, zengin bir ailenin vereceği potansiyel tepki. Hatta tepkiden öte oradaki varoluş biçimi.
yani başta sadece acaba tuhaf karşılanır mıyım gibi bir sosyal risk varken
Aynen, o sosyal gariplik riski çok çabuk bir şekilde çok daha temel bir şeye dönüşüyor. Hayatta kalma mücadelesine, kimliğinin bedeninin kontrolünü kaybetme riskine. Film o tekinsiz atmosferi, o rahatsız edici havayı daha bu davetle kurmaya başlıyor.
ve hemen o soruyu sormamıza neden oluyor. Bu aile göründüğü kadar masum mu? Chris bu hafta sonundan sağ salim çıkabilecek mi?
Tam olarak olay sadece hikayeyi başlatmıyor, gerilimi ve temel soruyu da anında kodluyor.
Peki, bu daha çok psikolojik ve sosyal gerilim üzerine kurulu olaydan Parazit'e geçelim. Orada durum daha ekonomik bir yerden başlıyor sanki.
Evet, Parazit'te Kim ailesinin durumuyla karşılaşıyoruz. Bodrum katında, sefalet içinde yaşıyorlar. Hayatta kalmak için işte pizzacı kutusu katlamak gibi küçük geçici işler, hatta ufak tefek dolandırıcılıklar yapıyorlar. Onların normali bu.
Birbirlerine sıkı sıkıya bağlı ama çaresiz bir aile tablosu. Kışkırtıcı olay ne peki burada?
Oğulları Kiwoo'nun üniversiteye giden zengin arkadaşı Min'den aldığı beklenmedik bir teklif. Min yurt dışına gideceği için kendi verdiği özel İngilizce dersini Kiwoo'ya devretmek istiyor. Ders vereceği kişi de zengin Park ailesinin lise öğrencisi kızı.
Yani bir anda o karanlık bodrum katına bir ışık sızıyor gibi, bir çıkış yolu, bir fırsat kapısı aralanıyor.
Tam bir fırsat gibi sunuluyor bu olay ama işte bu fırsat aileyi çok ciddi bir ahlaki kararla baş başa bırakıyor. Çünkü Kiwoo'nun üniversite diploması yok, bu işi alması için sahte belgeler düzenlemeleri gerekiyor.
Yani ilk andan itibaren bir sahtekarlıkla başlıyor her şey.
Evet, olay aileyi şu seçime zorluyor. Bu yalanı söyleyip bu sahtekarlığa girişip ait olmadıkları bambaşka bir sınıfa ait o zengin dünyaya sızacaklar mı? Başlangıçta risk sadece Kiwoo'nun yakalanması gibi görünse de planları büyüdükçe, ailenin diğer üyeleri de tek tek o eve sızmaya başladıkça kesinlikle riskler katlanarak artıyor.
İşler çığırından çıkıyor.
Başta sadece işlerini kaybetme riskleri varken olaylar geliştikçe bu kelimenin tam anlamıyla bir ölüm kalım savaşına, geri dönülmez bir trajediye doğru ilerliyor.
O ilk masum görünen teklif aslında filmin bütün o sınıf çatışması temasını, kara mizah ile buz gibi gerilim arasında gidip gelen o eşsiz tonunu hazırlıyor.
Ve şu soruyu sorduruyor. Bu oyunu ne kadar sürdürebilecekler? Bu girdikleri yolun sonu nereye varacak? Kim aslında parazit?
Çok katmanlı bir soru haline geliyor giderek. Peki, gelelim Örümcek Adam'a. 2002 yapımı Sam Raimi filmi, Peter Parker. Onu hepimiz tanıyoruz.
Evet, zeki ama sosyal açıdan hani pek popüler olmayan, hatta biraz ezilen bir lise öğrencisi. Mary Jane'e uzaktan aşık, onun sıradan dünyası bu güçsüzlük hissiyle çevrili aslında.
Doğru. Peki, burada kışkırtıcı olay hangisi sizce? Çünkü iki önemli an var gibi. Birincisi, laboratuvar gezisinde genetiği geliştirilmiş o meşhur örümceğin Peter'ı ısırması.
Evet, fiziksel dönüşüm orada başlıyor, güçlere kavuşuyor ama bu onu hemen bir kahraman yapıyor mu?
İşte kritik nokta bu. Örümcek ısırığı kesinlikle bir katalizör. Hikayenin fitilini ateşleyen fiziksel değişim. Peter'ın potansiyelini ortaya çıkarıyor. Ama bu güçleri ilk başta niçin kullanıyor? Popüler olmak, para kazanmak, kişisel çıkarları için. Henüz bir amacı yok gücünün.
Yani bir sorumluluk bilinci yok henüz.
Yok. İşte asıl kışkırtıcı olay, Peter'ın karakterini ve kaderini değiştiren an bence o gücünü sorumsuzca kullandığı bir anda ortaya çıkıyor. Bir güreş maçından kazandığı parayı eksik alınca hemen arkasından gelen bir soyguncuyu durdurma fırsatı varken benim sorunum değil diyerek görmezden geliyor.
Ve o soyguncu saniyeler sonra sokağın köşesinde Ben amcayı vuruyor.
Tam olarak o an. İşte o kişisel trajik kayıp anı Peter için gerçek kışkırtıcı olay. Çünkü o olay örümcek ısırığının verdiği güçleri anlamsız bir oyuncak olmaktan çıkarıp ağır, ezici bir ahlaki sorumluluğa dönüştürüyor. O an meşhur büyük güç büyük sorumluluk getirir mottosunun doğduğu an.
Yani örümcek ısırığı potansiyeli veriyor ama Ben amcanın ölümü o potansiyeli bir amaca, bir misyona yönlendiriyor. Anladım. Riskler artık sadece yakalanmak ya da başarısız olmak değil.
Riskler artık masum insanların hayatları ve en önemlisi kendi vicdanı. Peter'ın bütün kahramanlık yolculuğu o trajik andan aldığı ders üzerine kurulu. O olay olmasa belki de Örümcek Adam hiç olmayacaktı.
Çok net bir ayrım oldu şimdi. Peki Peter'ın bu kişisel trajediden doğan sorumluluğundan kuzuların sessizliğine geçelim. Orada Clarice Starling var, hırslı bir FBI stajyeri ama henüz çok tecrübesiz, erkeklerin domine ettiği bir akademide kendini kanıtlamaya çalışıyor. Onun sıradan dünyası bu akademi ortamı.
Evet, Quantico'daki eğitim süreci. Teoriyle dolu bir dünya.
Kışkırtıcı olay ise FBI Davranış Bilimleri Ünitesi Başkanı Jack Crawford'un onu aniden eğitimden çekip özel bir görevle görevlendirmesi. Görev ne?
Çok tehlikeli ve manipülatif bir seri katil olan Dr. Hannibal Lecter'la hapishanede görüşmek.
Görünürdeki amaç, başka bir aktif seri katil olan Buffalo Bill'in profilini çıkarmak ve onu yakalamak için Lecter'ın psikolojik analizlerinden faydalanmak.
Ama bu görev bir stajyer için oldukça sıra dışı ve tehlikeli, değil mi?
Kesinlikle. Bu klasik anlatı yapısındaki maceraya çağrının ta kendisi. Ama aynı zamanda Clarice için korkutucu, ürkütücü bir sınav. Onu o güvenli, teorik akademi dünyasından koparıp, suçun, sapkınlığın ve insan psikolojisinin en karanlık, en tehlikeli merkezine atıyor.
Sadece bir katili yakalama görevi değil yani bu.
Değil. Clarice, Lecter'le yaptığı her görüşmede sadece Buffalo Bill hakkında değil, aynı zamanda kendi geçmişi, kendi korkuları ve travmalarıyla da yüzleşmek zorunda kalıyor. Lecter onu sürekli sınıyor, manipüle ediyor, zihninin derinliklerine iniyor.
Yani görev kişisel bir yolculuğa dönüşüyor.
Aynen öyle. Riskler de çok belirgin. Bir yanda Buffalo Bill'in elindeki son kurbanın hayatı var, zaman daralıyor. Diğer yanda Clarice'in henüz başlamamış kariyeri tehlikede. Ve belki de en önemlisi, Lecter gibi bir zihinle karşı karşıya gelmenin getirdiği akıl sağlığı riski. Film daha ilk andan itibaren o yoğun psikolojik gerilim atmosferini kuruyor.
Ve şu soruyu sorduruyor: bu genç, deneyimsiz ama zeki ve kararlı stajyer bir canavarın zihnine girip başka bir canavarı durdurabilecek mi? Kendi içindeki kuzuların sesini susturabilecek mi?
Çok güzel özetlediniz. Lecter'le görüşme emri, Clarice'in tüm potansiyelini ortaya çıkarmak zorunda kalacağı o dönüm noktası oluyor.
Şöyle bir baktığımızda dört filmde de çok farklı biçimlerde karşımıza çıktı bu kışkırtıcı olay. Kapan'da tekinsiz bir aile daveti, Parazit'te parlak bir iş fırsatı gibi görünen bir teklif, Örümcek Adam'da kişisel bir trajediye yol açan bir ihmal, Kuzuların Sessizliğinde ise tehlikeli bir görevlendirme ama hepsinin ortak bir noktası var gibi.
Nedir o ortak nokta sizce?
Hepsi karakteri o bildiği, alıştığı, belki de sıkıştığı sıradan dünyadan koparıp geri dönüşü olmayan bir yola sokuyor, hikayeyi fiilen başlatıyor ve karakteri değişime zorluyor ve tabii bizi de seyirci olarak hemen o dünyanın içine çekiyor, merakımızı kamçılıyor.
Kesinlikle öyle. Kışkırtıcı olay, karakterin konfor alanını yıkan, onu bir seçim yapmaya, bir eyleme geçmeye iten, hikayenin motorunu çalıştıran ilk büyük olay.
Ve dediğiniz gibi bizi de hemen o yolculuğa dahil ediyor.
Peki, dinleyicilerimiz için son bir düşünce belki.
Şunu düşünün belki, bir sonraki izlediğiniz filmde ya da okuduğunuz bir romanda o kışkırtıcı olay anını bilinçli olarak yakalamaya çalışın. Karakterin hayatı neydi ve bu olaydan sonra neye dönüştü? Olay nasıl sunuluyor? Basit bir olay mı yoksa daha karmaşık, belki de karakterin en derin korkusuyla, en büyük arzusuyla ya da zayıflığıyla doğrudan bağlantılı bir şey mi?
Yani sadece hikaye başladı demek yerine hikaye nasıl başladı ve bu başlangıç bize ne anlatıyor?
Tam olarak bu. Bu olay, karakterin yolculuğunun tonunu, temasını ve karşılaşacağı zorlukları nasıl haber veriyor? Bu gözle bakmak, inanın hikayeleri çok daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olabilir.